4 Kasım Salı Ay Koç burcunda güne başlıyoruz ama sabah Ay Kiron kavuşumu etkisiyle fiziksel ve ruhsal yara almaya açık saatler olacağından lütfen temkinli ve yavaş hareket edin. Özellikle kafa yüz bölgesi hassas olabilir. Baş ağrısı, migren tetiklenebilir ama sonrasında da Ay Jüpiter olumsuz açısı var. Davranışlarda abartılar olabilir. Ay Venüs karşıtlığı da gelecek arkadan. İlişkilerde uyumu yakalamak çok kolay olmayacaktır. Estetik, güzellik, bakım ve alışveriş açısından doğru bir günde olmayacağız. Sonuçlarından memnun kalmayacağınızdan dolayı ertelemenize yarar var. Ay bugün 14.21 ve 19.15 saatleri arasında boşlukta, ardından da Boğa burcuna geçiş yapacak. Plüton'la zorlayıcı açısının etkisiyle gergin enerjiler ortaya çıkacaktır. Öfke patlamalarına, toplumsal olaylara, doğal afetlere davetiye çıkartabilir. Bu arada manipülatif davranışlara, zorba ve öfke sorunu olan kişilere de lütfen bugün çok dikkat edin. Güvenmediğiniz yerlerde bulunmayın.